İşte belgelerim.
Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel.
Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Teşekkürler. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor.
Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin.
İşte uçağım geliyor. Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil.
Vay canına.
Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi.
Of ya, bu ne?
Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi.
Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı.
Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne?
Of ya.
Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Başlığınızı kontrol edebilir miyim?
Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi.
Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam.
Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı.
Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi sanırım buldum. İşte geldi.
Vay canına, teşekkürler.
Göreceğiz, sorun yok, hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek.
Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım.
Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum.
Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var?
Oh my God.
Hapçı.
Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye.
Pekala. Yakaladılar.
Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin.
Pekala, çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim?
Taramayı geçtikten hemen sonra. Temiz görünüyor. Tamam, içeri geç.
Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Aa, tamam, fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin.
Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla. Hayvanlarla girmek yasaktır.
Duydun mu?
Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var.
What?
Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz?
Aa, her şey yolunda, hayır.
Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var?
Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex?
Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor.
Aa, bakın orada ne var?
Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler?
Bilmiyorum.
Ah, kaçırdım.
Merhaba, işte biletim. Her şey yolunda.
Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum.
Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin.
Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops.
Nasıl cüret edersiniz?
Lütfen içeri gelin, özür dilerim.
Ay, işte benim yerim burası.
Bana mı öyle geliyor yoksa
Kulağımın altında bir şeyler tıslıyor. Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton. Önümüzdeki birkaç hafta burada yaşayacağım. Ne eski bir yatak. Sanki şimdi parçalanacak gibi görünüyor. Korkunç görünüyor. Vay be, bunun gibi değil. O muhteşem. Ne güzel çamaşırlar. Komodin de yeni gibi. Bu hoşuma gitti. Burada uyuyacağım. Ne ağır valizler. Onları sürüklemekten bıktım. Bu nasıl bir kabus? Bu koşullarda yaşayamayacağım. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Kate, neden orada oturuyorsun? Hadi gel bana gel. Yataklarını değiştirmek için $100 istiyor musun? Bunu anlaşmaya kabul ediyorum. Parayı ver. İşte bu harika. O zaman yatağa otur. <gasps> Bana geldiler. Kapıyı acilen açmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Çabuk gelin. Sizi uzun zamandır bekliyorum.
Merhaba, sipariş ettiğiniz her şeyi getirdik.
Harika. İşte ödeme.
İyi günler.
Bu da ne böyle? Neden buraya kirli bir kutu getirdin? Bu sadece bir kutu değil. İçinde inşaat malzemeleri var. Onların yardımıyla yatağımı tanımayacak şekilde değiştireceğim. Ne yapıyorsun Kate? İyi misin?
Evet, sorun değil. Sadece bu odun en dibe düştü.
Aa, ne dengesiz bir kutu. Bence bu kutuyla ilgili değil, seninle ilgili.
Ben iyiyim.
Şimdi bunu kendin göreceksin. Pekala, dönüşmeye başlayalım. Bana biraz zaman ver, yatağımı tanımayacaksın. Bu gerçek bir sanat eseri olacak. Önce temeli yapacağım. Sağlam olmalı. Bence gayet iyi gidiyorsun. Söylemiştim.
Awesome!
Bu benim aklıma harika bir fikir getirdi. Benim de yatağımı yapmam zamanı geldi. Hemen geliyorum. Çabuk içeri alın.
Merhaba. Bana nereye koyacağımı gösterir misin?
Okay.
Hazır bir yatak mı aldın sen? Ama bu haksızlık. Neden? Paramı istediğim gibi harcayabilirim.
Hazır.
Bak ne kadar tatlı bir köşem var.
Hepsi bu değil. Küçük detaylar da ekleyelim. Bu perdeleri nasıl buldunuz? Bence odanın tarzına mükemmel uyum sağlıyorlar. Neredeyse ışıkları unutuyorduk. Bu çok önemli. Böylesi daha iyi.
Kapa çeneni Kate, yoksa sinek girer. Yatağım çok şık.
Yatağımı daha da güzelleştirmeliyim. Ne düşünebilirim? Hiçbir şey aklıma gelmiyor. En azından bazı seçenekler olmalı. Sanırım bir şey buldum. Hemen döneceğim. Bu perdelere ihtiyacım olacak. Oho, masa örtüsü de iyi görünüyor. Sanırım onu da alacağım. Harika.
Şimdi yatağımı dekore edip gerçekten güzel yapabilirim. Orada ne planlıyorsun Kate?
Bu seni ilgilendirmez. Beni rahatsız etme. Tekstilleri nasıl sabitleyeceğimi biliyorum. Bir inşaat zımbasını kullanacağım. Deneyeceğim. Harika oldu. İşe yarıyor. Yatağım gözlerimin önünde değişiyor.
Gerçekten eskisinden biraz daha iyi görünüyor.
İşte bu kadar. Neredeyse bitti. Kimse beni geçemez.
Sakin ol Kate. Çok gergin görünüyorsun.
Hayır, endişelenme. Kendime bir hamak yapmak için tahtayı kırmam gerekiyordu. Bu harika oldu değil mi?
Hamakmış. Özel bir şey yok. Kesinlikle daha iyi bir şey bulacağım.
Göreceğiz.
Acilen Kate'e neler yapabileceğimi göstermem gerekiyor. Onun en iyisi olduğunu düşünmemeli. Biliyorum, sipariş vereceğim. İşte geldi. Hemen koşuyorum.
Nereye gidiyorsun sen?
Teslimat harika. Odaya götürün.
Kutuyu buraya koyacağım ve hemen açacağım. Yeni müzik merkeziniz gerçek bir bomba ve disko topu herhangi bir partiyi süsleyecek. Her şey hazır. Güle güle.
Arkadaşlarımı aramanın ve yeni aldıklarımın nasıl çalıştığını kontrol etmenin zamanı geldi. Merhaba kızlar. Oturun. Kate, üzgünüm, seni davet etmiyorum.
Ne var yani?
Işığı ve müziği açıp eğlenmeyi öneriyorum.
Hadi çabuk aç. Vay canına, ne kadar havalı gerçek bir parti.
Bingo. Daha bir parti vereceğim. Sizinki onunla kıyaslanamaz. En sevdiğim oyuncaklarım nerede? Onlar için bir masa hazırlamalıyız. İşte böyle harika. Buraya oturun. Çay partisi vereceğiz. Siz çok tatlısınız. Size bayılıyorum. Çay ister misiniz?
Afiyet olsun.
Çok lezzetli ve güzel kokulu. Kate kendi partisini düzenledi. Onu durdurmalıyız.
Kulak zarları patlayacak. Bu çok gürültülü. Ama neyse, bunu nasıl durduracağımı biliyorum. Çabuk gelin, sizi bekliyorum. İçeri gelin.
Come on!
Beni neden çağırdınız?
Buraya gelin. Bu kızlar düzeni bozuyor.
Birinin yasa dışı bir gürültü parti düzenlediğini görüyorum.
Kızlar sakin olun. Onunla ben ilgileneceğim. Peki ya para?
Teklifinizi beğendim. Sorununuz tamamen çözüldü.
Beni durduramadın Kate.
Lanet olsun. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Bingo. Başka bir planım var. Bu partiyi geçeceğimi ve gerçekten büyük bir şey yapacağım. Arkadaşlar, yapacak işlerimiz var. Eski diskleri ve makasları getirdim. Onlardan parlayan bir top yapacağız. Bakın, iyi iş çıkarıyorum. Diskleri çoktan parçalara ayırdım. Bu tam gereken. Ne kadar güzel parıldıyorlar. Süper. Sanırım bu bizim topumuz için harika bir temel. Şimdi bir yer küresine ihtiyacım olacak. Mükemmel yuvarlak bir şekilde sahip. Diskleri alıp oraya yapıştırırım. İşte disko topumuz hazır. O çok güzel. Onu ortasına asacağım ve duvarları kalan disklerle süsleyeceğim. Işık onlardan yansıyacak ve tüm o alanı güzelce dolduracak. Yüksek sesli müziksiz parti mi olur? Bunun için telefonum ve hoparlörüm var. Yakınlarda başka bir parti daha var. Orası daha ilginç görünüyor. Bize katılın. Tamamen sıkılmaya başladım. Çünkü yeni bir telefonum yok. Bir saniye, ne yapacağımı biliyorum. Işık yapmam gerekiyor. Kutuda çok fazla ampul olmalı. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Çıkarıp iyi olup olmadığını kontrol edeceğim. Harika iyiler. Geriye kalan tek şey onları bir araya getirmenin bir yolunu bulmak. Artık kutuya ihtiyacım olmayacak ama kabloya ihtiyacım var. Sanırım onu nereden bulacağımı bildim. Asıl önemli olan yakalanmamak, yoksa işim biter. Makas nerede? İhtiyacım olan kadar kabloyu çabucak kesmem gerekiyor. Hazır. Yatağıma dönme zamanı. Şimdi gerçek bir çelenk yapabilirim. Çok güzel olacak eminim. Dediğim gibi muhteşem görünüyor. Sanırım burada çok iyi görünecek. Kate'in nereden böyle bir çelengi var? Neyse, şimdi daha ilginç bir şey bulacağım. Çabuk içeri gelin.
Sipariş ettiğiniz şeyi getirdik. Bunlar gelmiş geçmiş en iyi çelenkler. Şimdi onları asacağız ve kendiniz göreceksiniz.
Vay canına, benimkinden çok daha havalı görünüyor.
Sadece prize takmanız gerekiyor ve hayran kalabilirsiniz. Hazır. Nasıl peki?
Teşekkürler. Tam olarak istediğim buydu.
Rica ederiz.
Biraz dinlenme zamanı, bir kokteyl alıp yatağıma uzanacağım.
Hayır, düşüyorum. Yapma ya. Kokteyli doğrudan ampullere döktüm. Yatağım yanıyor. Yardım edin. Yangın var. Neden duruyorsun? Bir şeyler yap. Bir fikrim var. Yangın söndürücüyü kullanmalıyız. Endişelenme, o alevleri söndüreceğim. İşte bu kadar. Güvendeyiz. Teşekkürler. Bizi kurtardın. Sorun değil.
Kızlar bizi challenge'a sürüklediniz. İlk kasamı ben açıyorum. Ne kadar havalı. Snickers'tan bir milkshake. Peki ama nasıl içeceğim? Dalga mı geçiyorsun benimle? Sadece kapağı açman gerekiyor. Ben bunu nasıl düşünemedim acaba? Ben deneyebilir miyim? Tabii. Hayır. Bu benim kokteylim. O yüzden onu ben içeceğim. Ayrıca çok lezzetli. Böyle nefis bir şeyi benim yemem lazım. Aç gözlü. Şimdi sana nasıl nefismiş göstereceğim. Eğer kokteyl o kadar lezzetliyse bırak da yüzünün her tarafına dökülsün. Ne yaptın sen? Hepsi bitti. Bu artık içecek bir şeyim olmadığı anlamına geliyor. Bu haksızlık. Kasayı açma sırası sende. Balık mı? Neden birisi kokteyl içiyor da bana balık? Of, çok iğrenç kokuyor. Onu bizden uzak tut. Bütün oda kokmadan önce ye şunu. Eğer kusarsam senin suçun olacak. Ay ne iğrenç bir şey. Hayır. Balığın tamamını yemem. Ama yapmalısın. Tamam. Vay canına. Julie ona bakarken bile kusabilirim. Oh my God. Ne kadar kötü bir şey. Neden bana bunu yedirdin? Ay, çekin şu iğrenç şeyi üzerimden. Neden gülüyorsun? Acele edip kasanı açsan iyi olur. Katılıyorum. Tamam. Bu kadar mı? Bir bonibon şekeri mi? Bu da demek oluyor ki lezzetli. Sıradan şeker. Garip. Aa, senin neyin var? Kızlar, sanırım ben hastalandım. Küçüklüğümden beri bu hastalığı kapmayı hayal ediyordum. Harika. Şimdi sonsuz miktarda şekerim olacak. Ben de deneyebilir miyim? Tabii ki. Nefis. Kate, ister misin? Yok, almayayım. Çok iğrenç. Harika. Gerçekten tek havalı hastalık bu. Kate, neden sen de denemiyorsun? Hayır, bu iğrenç olduğunu söylemiştim.
İkinci turda ilk kasayı ben açacağım. Bu ne sürpriz. Daha önce hiç bu kadar popitim olmamıştı. Ayrıca alışılmadık bir şey. Onlar marmelat. Kızlar, siz daha önce böylesini gördünüz mü? Hayır. Tadı güzel mi? Tabii ki öyleler. İnanılmaz lezzetliler. Her popiti mümkün olan en kısa sürede yemek istiyorsunuz. Ne kadar lezzetli olduklarına bakın. Evet, insanda yeme isteği uyandırıyor. Kate'in onun popitinden bir ısırık almamıza karşı geleceğini sanmıyorum. Bence bir şey demez. Hayır, karşı geliyorum. Sakın benim şekerime dokunmayı aklından bile geçirme.
Okay.
Acaba kasada beni ne bekliyor? Aa, keşke bunu bilmeseydim. Solucanlardan dünyadaki her şeyden daha çok korkuyorum. Neden böyle cezalandırıldım? Sen mi? Neden böyle mi cezalandırılıyorsun? Alın şunları üzerimden, yalvarırım. Bu doğru. Harika bir fikrim var. Küçük bir süpürge Kate'i kurtaracak. Oh be, sonunda. Aa, tek bir solucan bile çıkmadı. Nerede? Hangisinde? Tam dudağının üstünde. Ops, birini kaçırdım. Ama sorun değil, onu yakaladım. Kate, süpürgeyi bırak. Benim işim bitti. Aferin bana. İşte bundan bahsediyorum. Kate, dudaklarını görmelisin. Şimdi kurbağa gibi görünüyorsun. Başkalarının problemlerini gülmek iyi bir şey değildir. Bunun için solucanları yiyip bitirmen gerekecek. Ne yaptın sen? Bu korkunç, iğrenç. Onları benden uzak tutun. Ay. Acele et ve kasada senin nelerin beklediğine bak. İşte bakıyorum. Vay canına. Burada bir çeşit iksir var. Umarım bu beni dünyanın en güzel kızı yapar. Ay, ne garip bir duygu. Aa, bana neler oluyor? Lütfen bana yardım edin. Aa, ne kadar küçüğüm. Beni yukarı çekin. Ne tatlı şey. İnsanın bu ufaklığı sevesi geliyor. Aa. Aa! Artık dünyadaki en küçük kızım. Tabii bunun bir de iyi tarafı var. Mesela Kate'in popiti artık benim için bir trambolin. Ne tatlı oldu. İnsanın sevesi geliyor. Ay, acıtıyor. Bak parmağıma ne yaptın?
Pekala. Bunun bedelini ödeyeceksin. Hey, sen de küçük bir kızın solucanla dövüşmesini görmek istiyorsun değil mi? Bence çok eğlenceli. Hadi, hadi. Julie, sana inanıyoruz. Umarım buna dayanır. Evet, hadi. Al bakalım, al sana. Evet. Muhteşem Julie yine kazandı. Julie, tebrikler. Bu inanılmaz derecede havalıydı. Kızlar, sizin destekleriniz sayesinde. Bu sefer beni de bekliyor. Ay hayır. Kesinlikle çiğ et yemeyeceğim. Kızlar, üzgünüm ama bu çok fazla. İşte tabağın ve afiyet olsun. Ne kadar kötüsünüz. Et değil bu, lastik. Bu ısırarak bile kopmaz. Yeter artık. Bir bıçak ve çatal sana yardımcı olacaktır. O yüzden hadi. Ay, sanırım biraz abarttım. Şimdi tabağı bile yiyebilirim. Ay, insanlar et kızartmayı boşuna icat etmedi. Çiğ yemek çok saçma. Tek bir ısırık bile midemi bulandırıyor. Daha fazla dayanamayacağım. Julie, kasanı açsan iyi olur. Bakalım. İlginç. Bu gizemli sihirli asa beni bekliyor. Ne tür büyüler yapabildiğini merak ediyorum. Peki bu asanın ne olduğunu nasıl öğrenebilirim? Sadece çevirmen gerekiyor. Aa, vuruyorlar. Sanırım öğrendim. Neredeyse beni yakıyordun. Baksana ne yaptın. Başkalarının eşyalarına zarar vermekten utanmıyor musun? Ben yapmadım ki, asa yaptı. Ay. Beni sakatlamaya bile hazır. Hepimiz yanmadan onu masaya bırakalım. Kate, senin kasayı açma zamanın geldi. Orası kesin. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Ve içi de nefis. Bu ağız sulandıran dondurmanın tadına bir de biz bakalım. Çek ellerini. Sadece bir tane kova var ve fazla dondurma yok. Yani o benim. Bu kaşık kesinlikle yemek için uygun değil. Sana daha büyük bir şey lazım. İşte başlıyoruz. Sıcak bir yaz gününde dondurmadan daha serin bir şey yoktur. En azından yalayalım. Hayır, dilinizi ağzınıza geri sokun. Aç gözlü.
Kate, sana ne oldu? Ne kadar sert. Onu donmaktan nasıl kurtaracağımı biliyorum. Asa yardımcı olacak.
Thank you.
Kızlar çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız sonsuza dek donardım. Ve şimdi yanıyorum. Dur! Aa! Artan etleri pişirmek için harika bir fırsat. Çiğ yemek yerine lezzetli bir kebap yiyeceğim. Tam da acıkıyordum. Kate, yanan kafan beni kurtardı. Lezzetli. Gerçekten lezzetli etler yaptım. Teşekkürler Kate. Bu sefer beni neyin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Vay canına. Bu doğru. Nutella'yı herkes sever ve ben de bir istisna değilim. Bak ne yaptın. Sorun değil. Şimdi düzelteceğim. Ay acıyor. Kapak atmayı bırak. Bunu bir daha yapmayacağım. Şimdi sadece bu lezzetli Nutella'yı yiyeceğim. Julie, çikolatalı makarnayı hayal etmene bile gerek yok. Ben de denemeyi başardım. Herkes ne kadar açgözlü. Bir damla bile kalmamış. Çok lezzetli. Kızlar, bir sorunum var. Elim kavanoza sıkıştı. Çıkarmama yardım edin.
Okay.
Aç gözlü olsa bile bir arkadaşın yapamayacağı hiçbir şey yok. Hadi hadi çıkar şunu. Çok az kaldı. Ah, sonunda. Aa, biraz çikolata bile kalmış. Tam bizim için. Teşekkür ederim yardımlarınız için. Elimde bir kavanozla yaşamak zorunda kalacağımı düşünmüştüm. Biraz burada da var. Kate, kasayı açma sırası sende. İyi kokmuyor. Ay hayır. İçeride beni bekleyen bir parça pis ve kokmuş peynir var. Kızlar, bu beni aşar. Sanırım Julie ve ben sana yardım edebiliriz. Ağzına peyniri koy. Ay ay ay. Hayır. Kızlar, bu iğrenç. Neredeyse kusuyorum. Bu çok iğrenç. Julie, kasanda ne var? Ben de çok merak ediyorum. Ah, sonunda özgürüz.